Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Mortis Çağan. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Arkadaşlar, Brawl Stars'ta yeni güncelleme geldi. Galiba e, bir tane Lazerli'nin videosunda yeni karakter Lou geleceğini görmüştüm. Amber de, Amber'i de bir ay önce falan Amber de bir ay önce falan gelmişti. Bir ay önce falan. Arkadaşlar bu arada Mortis'i yirmi iki rütbe yaptım. yirmi iki rütbe Mortis'te savaş topu haritasında, savaş topu etkinliğinde, Star'lar haritasında maçımıza giriyoruz. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın. Şu Q R S Venom. Oha, ne oldu? Oy, ne oldu ne oldu ne oldu? Ölme. Obo hoppala. Yanlış. El Pika gol attı. Ama yani rakiplerim birazcık zor. Ya adamı vursaydın niye sonlandırdın ya? Adama vursaydın daha doğrusu. Su doğru, su doğru, su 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 su. Arkadaşlar bir saniye videoyu durduruyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bu arada arkadaşlar ablamın hesabına geçtim. Bu arada ablam dün Mortis çıkarmış. Ben de bugün ablama mega kutudan yedi yazdı. yedi yazdı. Ee, ne çıkmıştı ya? Bir ile şey çıktı. Adı neydi ya? Ya trick shot yapayım dedim, bir hava yapayım dedim ya. <laughs> Adam şey kendi kalesinin şeyindeki önünü kırdı. Nope. Kaç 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 kaç. Yok yine. Ya bir hava çakayım dedim. Gol. Tam. Afyon sıfır üç. Hop kaç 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 kaç. Koş işte bu. Top bende. Top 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 bende. Top bende.
Ama ben altmış jetonla birlikte almak istiyorum. O yüzden devam edeceğim. Arkadaşlar bu arada yeni güncelleme çok güzel ya. Lu gel Lu ama bana gelmedi yani. Burada güncelleme, iyi haber güncelleme var. Yeni karakter geliyor bak. Geliş anı böyle değildi mesela. Colette falan vardı böyle. Başka karakterlerin şeyleri vardı, kostümleri. Ama şimdi böyle değil. Helal. Adamın boş ultisi gitti ya. Boş ulti açacaktık adama. Boş ulti. Hop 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 hop. Aldı. <laughs> Daha önceden atacaktık kardeşim ya. Right, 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 right. O yanım o mal. Arkadaşlar mal dediğim için de özür dilerim ama yani harbi yani biraz ileri gitti. Ama o yüzde yüz bot kullandı. Hadi canım be. İmparator seni bot yapıyor. Biliyorum. Bunu biliyorum. Yoksa sen hayatta böyle oynamazdın. Yani böyle oynaman imkansızdı yani. Oho, bir can, bir can. Bir can, bir can, bir can. Oha! Arkadaşlar. Ay altmış jeton yok. Şey gitti. Arkadaşlar dur dur yanlış yere şey yaptım. Savaş günlüğü arkadaşlar, o neydi be? <laughs> Geliyorum, bir canı kaldı. Oha! Efsane. Çok güzel. Fazla güzel. Şimdi bir büyük kutu açalım ama karakter çıkma imkanı imkansız. Zaten bir çıktı bir de. Dört destansı. otuz bin puan ile çift hesaplaşma. Şunu tamam. Devam ediyoruz. Pem'le. Valla trickshot videosu çek çektim. Ama daha bunda trickshot yapamıyorsam ya hayrayı düşünürüm. Hayra. Hayra. Adam otuz beş rütbe karakterle trickshot yapabiliyor. Ya ben yani ben daha elli altı kupa karakterle trickshot yapamıyorsam ben de bir olsundur yani. Yani ben de bir şeyimdir. Of. <laughs> Adam beni itti, ben o adamın yükünü aldım. Derere tuka pastık. Pro demek prosun. O zaman gel de bakalım savaşalım. Pro Poyraz Dram. Dram. Ya gel sen be. Gel. Tekin kafası beni aldı. Aldı yok. Kaybettik. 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 Yok anam yani. Almamız imkansız. Tamam arkadaşlar. Ben şu anda şehirde bir rüyanın içindeyim ama ben ne troll yapacağım biliyor musun? Hemen gaza giderim. Hemen gaza gazla iyileşip çıkarım, böyle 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 gider. Hemen en dibe gittim. Aa dur, Pem'in şeyi değişmiş. Atışı değişmiş sandım. Hani şu attığı minik minik taneler. Tamam, üç yüz altmış altı canım kaldı. Tam üç yüz altmış altıda üç yüzü topladığımızda altı yüz altmış altı oluyor. dört yüzü topladığımızda da yedi yüz altmış altı oluyor. Hemen geri gidelim. Kanka sen yük topla, ben puan iyileşeceğim. Arkadaşlar ya bu ne? Heh. Oho biz kesin gittik. Yüzde yüz yani. Yani yüzde yüz demiştim işte. Yüzde yüz demiştim. Oo, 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 kırk. iki yüz kırk jeton geliyor. Maalesef ben çıkıyorum. yedi yük, iki yüz kırk jeton dram. Allah'ım bismillahirrahmanirrahim. Umarım yani bir karakter çıkar. Ama bir çıktı yani. İmkansız çıkması. Ben bana söylüyorum. Bir kutuya bakalım. Efsanevi aslında aa, yıldız gücü yüzde birmiş. Yıldız gücü çıkma ihtimali belki olabilir. Hadi hayırlısı.
Çıkmadı. Aslında şu otuz taşa şuradaki büyük kutuyu alalım mı? Yok, al almayayım, biriktireyim. Of, on bir mega kutuyla yüz on bir taş. Yok ya, biriktireyim. Biriktireyim yani. Damlaya damlaya göl olur demişler. Neyse, başka bir video izleyelim mesela. Benim videolarımdan izleyelim arkadaşlar. Yani siz Hah, mesela şu video. Nerede nerede? Tamam.
Süper indirim günleri dokuz, on, on bir, on iki Kasım'da Trendyol'da. Sen de uygulamayı indir, fırsatları kaçırma.
Arkadaşlar videoyu şimdi durduracağım. Son anda görüşürüz. Arkadaşlar söylediğim gibi kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz. Bay bay. Arkadaşlar bu arada on Kasım Atatürk'ün ölüm yıl dönümüydü. Mekanı cennet olsun. Huzur içinde yatsın diyorum. Ve videoyu bitiriyorum. Görüşürüz.